Hieroglif yazılarda nasıl yazıyor biliyor musun ismi? Vısır. Vısır. Vısır diye geçiyor. <laughs> Güçlü olan anlamına geliyor. Ee, Acer, Yesir, Yesir, bak Yesir diye geçiyor. Acer diye geçiyor. Acer ve Yesir. Yusır diye de geçiyor. Ama hepsinde Hızır. Yeraltı dünyasının kralı olarak geçiyor. Yeraltı dünyası. Zaten Ergenekon kayıtlarında öyle geçiyorsunuz. Evet. Mağaralarda yaşayan insanlar var, onlar bizi yönetiyor diyorlardı. Ee, Ergenekon'un o kayıtlarını bulabiliyor musunuz? Ee, şeyle Hızır'la ilgili e, açıklamaları vardı. O Şambala konusu. Yeşil adam olarak tanınıyor zaten. Yeşil adam. Mısır yazıda yeşil adam diye geçiyor. Ondan çok korkuyorlar. Bütün Mısır duvar resimlerinde e, rengi, yüz rengi yeşil olarak geçiyor. Yeşil olarak yapmışlar. Yani mesela herkesin rengi normal cilt renginde veya esmer görünümlü ama sadece onda yeşil yüzü. Bedeni de yeşil. Bak beş bin yıllık Mısır yazıtlarını böyle geçiyor. Ee,
Resimler vardı konuyla ilgili anlamayı isterseniz göstereyim.
acelesi yok söyleyeceğim. Beşinci hanedanlık dönemine ait metinlerde çok kapsamlı anlatılıyor. Yani milattan önce iki bin dört yüz doksan dört iki bin üç yüz kırk beş yılları. Milattan önce. E, yani beş bin yıllık. E, bu yeşil adam sevginin efendisi. Bak, sevginin efendisi. Adaletli, daima merhametli, daima genç olarak tarif ediliyor. Hiç yaşlanmıyor. Zaman dışında olduğu için. Sürekli genç. Halka, yani insanlara toprağı işlemeyi de anlatıyor. Mesela birisine gidiyor, toprak şöyle işlenir diyor, böyle anlatıyor diyor. Bitki yetiştirmeyi anlatıyor. Sebze şöyle yetiştirebilirsiniz diyor. Böyle güzel, hoş, halka yönelik şeyler de var, çalışmaları da var. Sanat öğretiyor. Mesela sanat nasıl olur? Duvarcı ustası ya. Mesela duvar nasıl yapılır, taş nasıl yontulur, onları öğretiyor. Ahlak kurallarını öğretiyor.
Bak Mısır, Esir, ee, Yusır. Hepsinde değil mi? Hızır açıkça görülüyor tabii. Mısır, Esir, Yesir. Yeşil adamlar. Ve hepsinde yeşil resmedilmiş. Yani öyle o yazıtlar falan onlar boş şeyler değil. Mutlaka bir nedeni oluyor onlar. Bak yeşil görüyor musun görün rengi? Yaklaştı bak o adamların kıyafetiyle geziyor. Bak yerel kıyafet giymiş. Anlaşılacak gibi değil ama yeşil rengi. Bak burada da yeşil giymiş. O etrafındaki görüntülerinde son açıklamasını yapacağım. Bak burada da yine yeşil rengi bak. Diğer insanların farklı görüyor musun rengi? Yaklaştır. Bak yemyeşil. Hızır her dönemde görevde. Ee, Deccal'in e, Hızır'ı ortadan biçmesine dair bir hadis vardı. O hadisi bana bir gönderin. Bir de Hızır'ın e, çok eski Mısır döneminde parçalara ayrılması ilgili bir açıklama daha vardı. Mısır yazıtlarında vardı. Bir de onu gönderin. Yani Hızır'ın ortadan bölünmesi bu devre ait bir açıklama. Yani yeni bir şey değil. Yeni olacak bir şey. Yani diyor ki mesela siz beni öldüremezsiniz diyor. Adamlar hayretler içinde kalıyor. Ne demek ya diyor seni öldüremeyiz diyorlar. O zaman deliriyorlar. Hazreti Hızır'ı böyle kollarından tutup bacaklarından ayırıyorlar. E, testereyle ortadan biçmek istiyorlar. Yani ceza olarak. Hakikaten biçiyorlar ortada. Hızır sonra sakince kalkıp ikisi birleşip karşılarına çıkınca akıl almaz dehşete kapılıyor. İşte Deccal'in yenildiği nokta orası oluyor. Yani metafizik bir dünya olduğunu anlıyor o zaman Deccaliyet. Baş edemeyeceğini anlıyor. Tabii bu çok büyük bir olay. Halüsinasyon gördüklerini zannediyorlar. Yani bir nevi akıl gitmesi oluyor. Orada ne kadar korkacaklarını bir düşünün. Ama tabii adamlar e, halüsinasyon gördüklerini de düşünüyorlar. Yani ya beynine bir şey oldu zannediyor adam. Bir, bir hipnoz ortamı var zannediyor. Çünkü kestiklerinde kan akmıyor. Yani zaten orada bir acayiplik var. Yani bir gariplik var. E, kesildiğinde değil mi? İnsan kan revan içinde kan akmıyor. E, gülerek doğruluyor üstelik Hızır. Gülerek kalkıyor, akıl almaz dehşete düşüyorlar. Bu zaten o Deccaliyetin mağlubiyeti oluyor.
Bak diyor ki hadiste, Deccal'in emri üzerine Hızır'ı testereyle baştan aşağı ikiye biçerler. E, Deccal o zatın, Hızır'ın ikiye bölünen cesedinin arasından yürüyüp geçtikten sonra ona hadi şimdi diyor ayağa kalk ve doğrulup da kalk o zaman diyor. Madem öyle bir şeyin var diyor. Ee, o anda doğrulup kalkıyor işte. Yani o öyle söylediğinde. Göğe alay ediyor o. Ama o doğrulup kalkıyor. Ey insanlar diyor Hızır ondan sonra. O benden sonra artık kimseyi öldürüp diriltemez. Ya böyle bir gücü yok. Deccal onu kesmek için yeniden atak yapıyor. Halüsinasyon gördüğünü. Fakat Allah-u Teala o müminin boynunda köprücük kemiğine kadar olan kısmını bakır hale dönüştürür. Bak o şeylerde de var öyle bir şey boğazlarında. Görebiliyor muyuz o resme? Bir daha göster. Eski Mısır. Bak boğazındakini görüyor musun? Evet. Yine göster. Öbür şeylerde de var, resimlerde de var. Bak onda da var. Hepsinde var. Tabi hadisler bazen zamanla, mürur zamanla hafif değişikliklere uğruyor. Özetle yani ona bir şey yapamamaları. Ee, Yosir, e, kıskanç kardeş tarafından o dönemde şehit ediliyor. Bedeni kırk iki parçaya bölüyor bedenini. Ee, Nil nehrine atıyor. Nil nehrinin içinden vücut parçaları yeniden toparlanıp tek parça haline geliyor. E nasıl baş etsin? Ama tabii halüsinasyon gördüğünü zannediyor. Yani aklı gittiğini zannediyor. Hızır'ın böyle bir özelliği vardır. Yani eşyanın içinden geçer. Birçok parçaya ayrılabilir. Çok fazla insan şeklinde görünebilir. Aynı yüz şeklinde. Ama genellikle insanlar cinnet geçirdiklerini zannediyorlar gördüklerinde. Yani aklına bir şey oldu zannediyor. Halbuki bir şey olmuyor, hakikaten görüyor, doğru görüyor yani. Ama genellikle e, anladığımız, hadislerden anladığımız onun e, büyü yaptığına inanıyorlar. Hipnoz yaptığına inanıyorlar. Onun için daha çirkefleşiyorlar ama baş edemediklerini görüyorlar.